Bu videomuzda solvent bazlı sentetik boya ile panel kapı boyama işini anlatacağız. Solvent bazlı boya, yani tinelli boya. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Boyama işine başlamadan önce kapı kollarını sökmeliyiz. Sökülmesi mümkün değilse bir bantla maskelemeliyiz. Bu bantın kağıt bant olmasına dikkat etmeliyiz. Bu işlemi yaptıktan sonra bir zımpara geçmeliyiz kapının her tarafına ki kapıda ufak tefek pütürler varsa hem bu pütürleri alır hem de boyanın iyi tutunmasını sağlar. Zımparalama işi bittikten sonra bir fırça yardımıyla veya bir bezle zımpara tozlarını temizlemeliyiz. Bu işlem de bittikten sonra artık boyaya başlayabiliriz. Elimizde Permolit marka bir panel kapı boyası var. Solvent bazlı bir boya bu. Bununla boyayacağız. Şimdi boyamızı hazırlayalım. Boyadan hariç boyayı bölmek için temiz bir kutu, bir küçük fırça, bir parmak rulo, boyanın ağzını açmak için bir spatula ve bir de tiner. Malzememiz bunlar. Şimdi boyamızın kapağını açalım ve bunu sentetik tinerle incelteceğiz. Elimizde beş yüz mililitre bir sentetik tiner var ve iki buçuk litre de boya. iki buçuk litreye bu beş yüz mililitrenin yarısını, yani iki yüz elli mililitre tiner dökeceğiz. iki buçuk litre boyaya iki yüz elli mililitre tiner. Daha fazla veya daha az tiner dökersek istediğimiz kıvamı elde edemeyiz. O yüzden belirtilen oranda inceltme yapmalıyız. Şimdi tinerimizi de döktükten sonra sıra geldi bunu karıştırma işine. Karıştırma işini bir tahta parçasıyla da yapabilirsiniz. Karıştırma işini yapmadan önce biz rengini hafif kıracağız. Yani tam beyaz olmasın, çiğ kalmasın diye. Hem rengini hafif kırarsak kapılardaki sararmanın önüne geçmiş oluruz. Rengini kırmazsak daha erken zamanda kapılar sararıyor. Rengini kırmak için içine üç dört damla siyah renk tüpünden boya damlatıyoruz. Ağzını kapatıp kuvvetlice çalkalıyoruz. Biz bu şekilde karıştırıyoruz ama siz tahta parçasıyla da karıştırabilirsiniz.
Ve karıştırma işi bitti. Boyamız kullanıma hazır. Burada kullanacağımız fırça ince olması lazım. İnce olursa daha iyi sonuç alırız. Çünkü menteşe kenarları, kapı kilidi kenarlarını bu ince fırçayla daha iyi kestirmiş oluruz. Şimdi bu hazırladığımız boyanın bir kısmını, yani kullanacağımız kadar boyayı diğer boş kutuya boşaltıyoruz. Kapıyı boyamaya başlarken ilk önce bu menteşe kenarlarını ve kapı kilidi kenarlarını kestiriyoruz. Fırçamızı boyaya batırırken sadece ucunu batırıyoruz. Bak, fırçamızın ince olmasının faydaları. Daha rahat kestirme yapıyoruz. Kalın bir fırça veya büyük bir fırça olsaydı daha rahat kestirme yapamazdık. Bu şekilde menteşe kenarları ve rulonun girmediği yerler küçük fırçayla kestiriliyor. Ondan sonra parmak ruloyla diğer kalan yerleri boyuyoruz. Kestirme yaparken de menteşelere veya kapı kilitlerine boya değmiş olursa onu hemen silmemiz gerekir. Boya kuruduktan sonra onu temizlemesi zor olur. Biz burada solvent bazlı boyayla boyuyoruz. Fakat su bazlı boyalar var. Onunla da boyanabilir. Kullanacağımız rulonun kısa tüylü olmasına özen gösterelim. Kısa tüylü ve kaliteli. Kalitesiz bir rulo kullanırsak rulonun ipleri veya tüyleri rulodan çıkıp kapıya yapışıyor. Bu da hoş bir görüntü olmuyor. Ruloyla boya yaparken boyadıktan sonra bol bol tarama yapmalıyız. Önce bir bölümü boyuyoruz, tarıyoruz. Sonra diğer bölümü boyuyoruz, tarıyoruz ve kapı tamamen boyandıktan sonra kapının tamamını tekrar tarıyoruz. Yani bir akıntı falan varsa buna hemen müdahale etmemiz gerekir. Eğer bir akıntı oluşmuşsa, boya da kurumuşsa artık ona müdahale etmek zordur. Boyadığımız kapı fazla kirli değilse tek kat boya yeterlidir. Ama biraz kirlenmişse veya rengi değişiyorsa tek kat yeterli olmaz. Bir kat boya yapılır. O kurur. Kuruduktan sonra bir ikinci kat daha boyamak gerekir.
İkinci kat boya yaparken birinci kat boyanın tamamen kuruması gerekir. Tamamen kuruduğundan emin olduktan sonra ikinci kat boyayı yapabiliriz. Bütün bu işlemleri yaparken fırçanın, rulonun kaliteli olması gerektiği gibi tinerin de kaliteli olması gerekir. Kalitesiz tinerler hem çok pis bir koku etrafa yayar hem de kapının daha erken sararmasını sağlar. Yani bütün malzemelerimizin kaliteli olmasına özen gösterelim. Kaliteli malzemeden kaliteli iş çıkar. Şimdi kapının arka tarafı bitti. Ön tarafını boyayacağız. Kapıyı açıyoruz. Aynı şekilde arka tarafı nasıl boyamışsak ön tarafı da aynı şekilde kestirme olan yerleri fırçayla kestiriyoruz. Diğer yerleri rulomuzda boyuyoruz. Önce kapının arka tarafını, sonra ön tarafını, daha sonra da kasalarını boyuyoruz. Ve boyama işi bittikten sonra en az dört saat kapıyı kapatmıyoruz. Çünkü biraz geç kurur. Kurumadan kapıyı kapatırsak kapılar yapışır. Yapışan kapıyı da açtığımızda boyalar kalkmış olur. Burada bizim kapılar fazla kirli olmadığından tek kat boya yeterli oldu. İkinci bir kata gerek kalmadı. Şimdi burada kullanmış olduğumuz boya ahşabın doğal dokusunu koruyor ve ahşabın doğal görünümü olduğu gibi kalıyor. Böylece videomuzun sonuna geldik. Kapı boyama işimiz bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.